Bu dinin artık tebliğe değil, yaşamaya ihtiyacı var. Eğer yaşarsanız o dini, yani kitabın içindeki ayetleri tabiri caizse hiç anlamadan, biraz makamlı okuyaraktan değil de içini anlayaraktan ne anlattığını, hangi yolu gösterdiğini anlayaraktan okuyup da yaşarsanız işte bu sizin için en büyük tebliğdir. Yani birilerinin karşısına çıkıp da arkadaşlar 1400 sene sonra sanki de yani Müslümanın Müslümana tebliğ etmesi artık biraz abest oluyor arkadaşlar. Çünkü tebliğ eden, kendini tebligatçı zanneden adam kendisi yaşamadığını karşı tarafa yaşamasını tavsiye ediyor. Anlayabilmeniz için şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bir kılık kıyafetten görüyorsunuz. Bir kılık kıyafet var. Nedir? İşte sarık, cübbe falan giyiniyorlar. Tebliğ etmeye çalışıyorlar. Bunun farz değil sünnet olduğunu, hatta bazıları farz olduğunu dahi söylüyorlar. Hayır, bu bir farz değil. Bu evet sünnet. Farz değil. Öyle bir kıyafet farzı yok İslam'da arkadaşlar. Ama bunu yapan insanlar nedense Peygamber Efendimizin hiç terk etmediği bir sünnetini asla yapmıyorlar. Nedir o? Deveye binip bir yerden bir yere deveyle gitmesini. Kesinlikle deveye binen, o kıyafetle dolaşıp da deveye binip bir yerden bir yere giden birini ben görmedim. Nedense altlarında en lüks arabalar hep. En lüks arabalar. Tebliğ yapmaya giderken hep kötü gözle baktıkları kafirlerin en lüks arabalarına binip, hani kafir diyorlar ya, o yüzden dedim, kusura bakmasın arkadaşlar da, kafir dediklerinin arabalarına binip içlerinde de aynı o eski kıyafetleri giyip dolaşan, artık her neyse onların artık şeyi de söyleyemiyorum, dolaşan kişilerden bahsediyorum. Ne demek istediğimi anlayın arkadaşlar. Kıyafet kültür meselesidir arkadaşlar. Kıyafet din meselesi değildir. O dönemde Peygamber Efendimizin giydiğini Ebu Cehil de giyiyordu. Ebu Leheb de giyiyordu. Ebu Sufyan da giyiyordu. Hazreti Hatice annemizin giydiği kıyafeti Ebu Sufyan'ın eşi Hint de giyiyordu. Diğerlerinin eşleri de aynı şekilde giyiniyordu. Bu bir kültür. Bu bir din değil. Bu bir kültürdü. Örtünme kıyafetini eğer biraz daha dikkatli okursanız zaten örtülü olan elbiseleri sadece aşağıya doğru sarkıtmayı tavsiye ediyor. Çünkü kadınlarımızda fıtratlarında zinnet eşyalarını, yani takılarını gösterme gibi bir şey vardır. Bu da yakışıyor. Onlar görünmesin diye önlerinizi kapatın diyor sadece. Yani aşağıya sarkıtın diyor. Onu da iyi okuyun arkadaşlar. Yani Gördüğünüz kişilerin eğer kulağında küpe varsa, saçı başı yani size uygun bir tipi yoksa bunlar Müslümanlıktan veya İslam'dan bir haber zannetmeyin. Bir haber zannetmeyin. Elhamdülillah hepimizin ihtiyacı olduğu kadar bilgimiz var. Nasıl ki hasta olduğumuzda eğer bir ateş yani bir ateşimiz çıktığında bir ateş düşürücü alıp veya bir vitamin alıp onunla beraber yutup o an ateşimizi düşürmeyi ama yarın yine bir doktorun yanına gidip de acaba neyimiz varmış diye baktıracak beynimiz ve bilgimiz varsa, bırakın da dinimizi hiç olmazsa yaşayabileceğimiz kadar bir bilgimiz olsun. Din dediğimiz şey kılık kıyafet veya görüntüyle alakalı bir şey değil. Artık bunlardan vazgeçin. Milleti görüntüsüyle yargılamayın. Yargılamayın. Çünkü eminim o yargıladığınız insanlar sizden dinini daha iyi biliyorlardır. Çünkü bazı insanlar kendilerini tebliğci zanneden insanlar, bir de bunları artık görmüşsünüzdür belki, kimi affedersin gece kulüplerinde tebligata gitmeye başlamışlar. Bu tebliğlik falan değil. Bu şovdan başka hiçbir şey değil. Emin olun kendileri hiç yaşamıyorlardır dahi öyle bir şeyi. Lütfen kimin ne giydiğini, ne yaptığını falan bunları bırakın arkadaşlar. Edep, haya, terbiye. Bu dinle alakalı bir konu değil. Bu insanın fıtratında olan bir şey, aile terbiyesinden gelen bir şey, yaşadığı ortamdan alabileceği bir şeydir. Ahlak başka bir şey, din başka bir şey. Bunu da yarın öbür gün istiyorsanız size detayından uzun uzun anlatırım. Tebligatçılar, çakma tebligatçılar. Din tebligatı öyle başkalarına tavsiye, kendilerine olmuyor. Sen yaşa, yaşadığını görenler zaten sana uyarlar. Bak ne güzel yaşıyor deyip emin ol sana uyarlar. Ama sen yaşamazsan, sadece tebliğ edersen kusura bakma. Bunun da adı münafıklıktır. Birine bir şeyi tavsiye ediyorsun. Birini uyarıyorsun. Görüntünden sen Müslüman mısın diye soruyorsun. Ama rahatsız olduğun görüntüsünden olan kişi İslami dini farzlarına daha fazla dikkat ediyorken sen ne farzına sadece sünnetleriyle ilgilenip farzına dikkat etmiyor da hiç yaşamıyorsan bu da münafıklıktır. Tebligat böyle bir şey değil. Tebliğ böyle bir şey değil. Peygamber, bu dinin peygamberi bu dini tebliğ etti. Bunun artık tebliğe ihtiyacı yok. Bu dinin tebliğe ihtiyacı yok. Bu dinin yaşanmaya ihtiyacı var. İslam dininin yaşanmaya ihtiyacı var. Yaşarsan İslam dinini işte o zaman sen tebligatçısın. O zaman tebliğ ediyorsundur.
Ağızdan değil yani. Demagojiyi bırakın artık. Bıktı insanlar. Millet bıktı, usandı artık arkadaşlar. Lütfen. Herkesin kendine göre kafasında taşıdığı bir akıl vardır, bir beyin vardır. Yani saygı duymayı öğrenin arkadaşlar artık. Saygı duymayı, saygı görmeyi öğrenin lütfen. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl saygı duyduysa, nasıl her görüşe saygı duyduysa siz de saygı duymayı öğrenin. Hiç olmazsa Peygamber Efendimizin biraz hayatını okuyun tekrardan. Duymayın, okuyun. Duyaraktan aktarmayın, okuyun. Zahmet zahmet okuyun. Bir kitapla değil, iki kitapla da değil, üç kitapla da değil. Gördüğünüz her Peygamber Efendimizin biyografisini alın, okuyun. Kim yazdığı önemli değil. Kim yazdığı hiç önemli değil. Alın okuyun. Onu tenkit eden dahi, bakın onu tenkit eden kitaplar dahi varsa alın onları da okuyun. En azından kaynağını öğrenin. Neden, hangi kaynaktan tenkit ediyor diye. Layüsel olan bir tek Allah'tır. Layüsel olan bir tek Allah'tır. Peygamber Efendimizin de hata yaptığını Kur'an-ı Kerim Bakara suresini okursanız ve hatadan nasıl döndüğünü, hem hata yaptığını oradan okursunuz, hem hatadan nasıl döndüğünü, hatta hadisle destekli, ey Ömer sen olmasaydın biz Ebu Bekir'le beraber şu ağacın dibinde helak olurduk diye hadisini de okursunuz. Ondan sonra ne demek istediğimi anlarsınız arkadaşlar. Din sizin tek elinizde değil. Din sadece sizin bilginizde de değil. Herkesin iman ettiği din hakkında bilgisi vardır. La ilahe illallah demek başka bir şey, Muhammed Resulullah demek başka bir şey olduğunun da farkına varın arkadaşlar. Tevhidin ne olduğunu bilin. Tevhidin ne olduğunu bilin. Kelime-i şehadetin ne olduğunu bilin. Bunları öğrenin. Ondan sonra çıkıp da benim karşıma gelin deyin ki senin kılığın, kıyafetin, küpen, ıvırın zıvırın. Lütfen arkadaşlar.